Bu salon Türkiye birincisi. Kendinizi alkışlamanızı istiyoruz. Türkiye'nin en iyi teşkilatı Sakarya Teşkilatı. Bunu buradan söylemek istiyorum.
Kadın Kolları Başkanımıza Allah razı olsun. Her cumartesi bizlerimle beraber Adapazarı ilçesinde stand açtı. Bizlere ekibine destek olduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha.
Temmuz ayı il divanımız hayırlara vesile olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Başkanım, il Başkanım, buraya normalde on yedi kişi gelmiştik. Sonra yirmi bire çıktık. Cihat Başkanım, son sayı kaç oldu? yirmi yedi oldu. yirmi yedi kişi olarak da katılım sağladık.
Yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha. Herkesi kucaklayan bir bakış
Gibi heyecan, heyecan, heyecan. Şimdi ben bu salonu çok heyecanlı görüyorum. Sizler de bu şekilde heyecanlı olduğunuz sürece biz de bu davada sonuna kadar mücadele etmeye bu heyecanla devam edeceğiz. Yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Her an beni yalnız bırakmadıkları için.
Hilalin içinde var bir başak, İlelebet bu bayrak dalgalanacak.
İl Başkanımızın geçen hafta bir ilçe başkanları toplantısı yaptı. Ve orada çok mutlu oldum. Niye? Dediği gibi bir konu vardı. Bugünkü il divan konumuzdu. Ve konumuzda biz de bir işare yaptı. Namazdan önce mi yapalım, namazdan sonra mı yapalım? Yani biz eğer namaza endeksli iş yaparsak vallahi billahi başarılı oluruz.
Komutanımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Gelir gelmez müthiş bir şeye imza attık onun vesilesiyle. İnşallah başarılarımızın devamını diliyorum herkes için. Sağ olun, var olun.
Yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha.
Şu anda Geyve'de, Pamukova'da var. Allah-u Teala böyle bir afatlardan esirgesin. Hendek'te de böyle bir yangın haberi vardı. Benim ekibimin bir kısmı da orada. Yönetim kurulu. Onun için tam kadro katılamadı. Cafer Başkan ne dedi? Ben seksen yedide mikrofonda bir şeyler konuştum. Hala da o heyecanla hareket ediyorum. Onun için bugünkü heyecanı, geçmişteki heyecanı, gelecekteki heyecanı hiç bırakmayalım ve olduğumuz yerde değil, iktidara yürüyelim. Sizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Hilalin içinde var bir başak, İlelebet bu bayrak dalgalanacak.
Değerli başkanlarım, bu tablo gurur verici bir tablo, mutlu bir tablo. Başkanım bizi bu akşam daha çok heyecanlandırdı. Hepimizi azimle çalışmak için daha bir gayret göstermemiz gerektiğini bu akşam daha çok vurguladı. Tabii bu çalışma hepimiz için bir başarı. Hepimiz çalıştık ama il başkanımız başarısı daha bir başka bir başarı. Onun için kendisine teşekkür ediyorum ve Kocaali Teşkilatı olarak Hüseyin Gürsoy Başkanımızı tebrik ediyorum.
Yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha.
Saygılar, selamlar.
Gerçekten başarı programımız var.
Herkesi kucaklayan bir bakış yeter.
Yukarıdan paylaştım. Desteklerinizi bekliyorum. Birinci davamız şu anda Gazze, Filistin. Bunu unutturmamak lazım. Namaz vakti geçiyor, çok uzatmayacağım. Herkesi yarın akşam bekliyorum inşallah.
Geliyor, geliyor yeniden refah. Geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan.
Bildiğiniz üzere Söğütlü'de bir teşkilat yokmuş bugüne kadar. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde e, belediye başkanı adayı Ahmet Emin Kuruoğlu bize bunu vesile oldu. Bir omuz ver bize dedi. Biz o günlerden bugünlere geldik ama otuz bir Mart seçimlerinden beri beni hiç yalnız bırakmayan, hiç kimsenin gelmediği zaman bile kemik kadromuz bu. beş kişi, hiç kimse olmasa bile beş kişiyle toplantı yapıyoruz. Ve özellikle söylüyorum, başkanım size de hep söylüyorum, siz bizim babamızsınız diye. Nasıl bir babanın evlatları ailede baba olur? on altı ilçenin babasısınız.
Geliyor, geliyor yeniden refah.
Sizlere çok teşekkür ederim.
Geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan.
Cümleten selamünaleyküm. Başkanım il devam hayırlı olsun inşallah. Başkanım burada oturuyordum. Dedim başkanım bizi yine unuttu. Sona kaldık dedim yine. En uzaktan geliyor. Önce onu alacağız falan dedim.
Hilalin içinde var bir başak, İlelebet bu bayrak dalgalanacak. Hilalin içinde var bir başak, İlelebet bu bayrak dalgalanacak. Gözümüz karadır.
Atandı ama Erenler'in üyesinin e, iki aydır tamamını e, İdris Başkan yapıyor. Onun için de özel kendisine takdim edeceğim bu belgeyi. Takdir teşekkür belgesini de kendisine Erenler İlçe Başkanı olarak sunuyorum.
Bu yükü omuzladık, kaldırıyoruz. Yeniden refah.